Aynı sokak, başka gün. Gölgem önümde yürür. Işık sönse bile yolum belli, ben durmam hiç.
Benim adım yankı yapar, duvarda değil kulakta. Her adım olay, flow hep barutla. Karanlıktan geldik, ışık yanmadı. Kendime rakip oldum çünkü başkası dayanmadı. Saat tik tak, sabırla kazandım. Küçük bir fırsatı bile büyük yaptım. Köşede plan, gözde vizyon. Reşat sahnede, beat'in kalbinde misyon. Kelimem silah, mermi bitte. Fake'leri geçtim, onlar tweette. Gerçekler sessiz ama derin iz bırakır. Benim yolum tek, gölgem bile bana ayak uydurur.
Gölgemle yürürüm, kimse bilmez izimi. Sözüm ateş gibi yakar geçmişi. Yükselmek plan değil, refleks gibi. Biz geldik dipten, sessiz ama ciddi. Gölgemle yürürüm, ışık aramam. Karanlık bile bana dar gelmez inan. Reşat İbrahim, iki isim tek kan. Ritimle doğdum, bitti bir plan.
İçimde motor yanar, durmaz ritim. Sokak sessiz ama ben duyarım biti. İbrahim sahnede, duruş net. Flow'um buz gibi, sözüm çelik set. Zaman bana borçlu, ben tahsilattayım. Köşede plan, elimde gayret, saygı payım. Kelimelerim not değil, manifest. Sustuğum anda bile beat protest. Her çizgi tecrübe, her yara ders. Bu işte şans değil, sabır gerek her verse. Reşat'la başladık, şimdi sahne yanar. Aynı ses, iki ruh, her satır kanar.
Ee, gölgemle yürürüm, hiç kimse bilmez yönümü. Sustuk ama kazandık. Sesimiz yankı, biz dönmeyiz geri. Gölgemle yürürüm, kimse bilmez izimi. Sözüm ateş gibi yakar geçmişi. Yükselmek plan ölü, refleks gibi. Biz geldik dipten, sessiz ama ciddi. Gölgemle yürürüm, ışık aramam. Karanlık bile bana dar gelmez inan. Reşat İbrahim, iki isim tek kan. Ritimle doğdum, bitti bir plan.